Adamsın lan sen.
Üstümüzde üstümüze, direkt üstümüze gel. Ben üstümüzdekini çektim direkt.
Tamam.
Burada bayağı kişi var. Şurada da birisini gördüm bu arada. Hemen çektim onu da. Bizim binada da birisi var. Öyle ama kardeşim ya. Bak buradan beri seni vuruyorum.
M7 var burada.
Aa, yavaş. Ya buranın sistemini çözemedim ben ya. Gel şu adam var şurada. Zorla bana adam araçlattırdı. Gel bunu da çektim. Tamam. Bak ya biz yukarı çıktık alta indik ya.
Altımızda da mı biri var? Aa burada. Hayır hayır burada burada.
Ya işte aşağı indi şimdi ya.
Beni vuruyordu.
Şimdi aşağı indi o adam biliyor musun?
Beni lootluyor. Benim başımda. Az önce geçtiğimiz yer. Nasıl bilmiyorsun ki onu fark edemiyorum. Tamam.
Oy, önümde bombalar falan atılıyor. Kardeşim oraya bir girişim olacak. Gördüm. Kardeşim yumruk bug'ını düzelttiler yalnız ya. Ne yapıyorsun hala? Tamam. Önümde.
Yedim üstüne.
Ama düşmen lazım değil mi kanka? O kadar sıkmaya bence düşmen lazımdı yani.
Adam uçtu. Buraya.
Nereye uçtu?
İşaretim de tam.
Bizim olduğumuz yere mi?
Aha bizim binaya.
Ha gördüm. Yattı lan oraya. Koşuyorum derken. Ya Allah Allah göster ya da çık kardeşim. Koşuyorum koşuyorum gel. Burası kalabalık. Bak birini aldı ya. Elim. <laughs> Allah korktum lan.
<laughs>
Geliyor orada ya sıka sıka. Gel yukarıda birisi daha var.
Sanki sola doğru gidiyordu ama. Aa, bak geliyorlar.
Nerede?
Infomda.
Tamam.
Ben göremedim. Aa gördüm, tamam. Düşürdüm birini. Gel gidelim hemen.
Hemen koş. Messi, Messi, Messi geliyor Messi.
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Koşuyorum. Tek kişi miydi?
Ben de geldim bir taraftan.
Aa tek kişi ama bu.
Bilmiyorum.
Bak baygınım var. Tamam. 3 kişi yapıyor.
Aa,
Bitti bitti.
4'tü 3'e düştü. Demek ki bu ezdi falan.
Tamam bitti bu.
Tamam.
Hadi gidelim artık buradan.
Araba da getirdi bize.
Aynen.
Bayıldı.
Helal sana.
<clears throat>
Bak buradaymışım.
Gir içeriye.
Gel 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 gel. Benim oraya tutmam lazım. Gel. Dur. Adam orada, adam orada, adam orada.
Ya
Ay yavrum benim. Ay yavrum oynuyor bu oyunu be.
yazdım da bu oyunu.
<laughs>
<laughs>
Bize gelecek. Abla oynuyorsun sen bu oyunu ha. Nerede öğrendin böyle oynamayı abla?
Mahvettim ortalığı.
Harbi oynuyorsun da gördüm adamı.
Marked a location.
Devamı var.
Bende info yok.
Tamam, çok iyisin. Geldi devamı.
Help!
Aa şurada yatıyor yatıyor.
Watch out!
Bitirme kardeşim. Bana gelsene, bana gelsene.
Geliyorum.
Ben kendimi adam gelirse diye cover'a çekmeye çalışıyorum. Hı, burası güzel şu an. Yatmış oraya yatarak sprey atıyor.
Vay be. Yapılır mı lan bu sana?
HS de yedi ha. Ne istiyorsunuz benden ya?
Ay bir şey yaptılar bize.
Thank you.
Ben gireyim de içeriye.
Bu binada mı yatıyordu?
Yok yok. İleride sağdaydı.
Kim bomba attı bize öyle?
Onu bilmiyorum.
Geldiler.
Buydu galiba değil mi seni düşüren? Aynen.
Olabilir. Hı hı. Şurada da.
Gelen vardı şuradan. Aldım onu. Çektim direkt.
Orada da şurada adam var hala. Düşürdüm.
Önümde bir yerde adam var.
Bu bot. Bak aşağıya tarlaya biri uçtu.
Ben adamı çözemedim nerede olduğunu. Tamam, bu da gitti. Hala devamı var. Hala devamı var. Gördüm. Gel benimle.
Geliyorum.
Önümdeyim. Tamam, bitti bunlar. Az bir saniye. Senin kaç leşin var?
11 leşim var. Senin?
Benim 10 leşim var. Buraya zaten 35 kişi falan atlamıştı. 21 kişi bizde. Önümüzdeler. Adamlar önümüzde. Yapma ya. Nasıl bayılırsın ya?
Aldım canını. Canını aldım.
Nasıl bayıldın ama? Nasıl bayıldın hemen?
Hmm. Ben sen de yanımdasın sanıyorum. Sen ne yapıyordun?
Ay çok riskli şu anda. Tamam, bu da gitti. Ay yanımda da varmış.
Aa. Hmm.
Gelme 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 kanka. 2 saniye bekle. Nereye gitti lan bu?
Topu falan olup kaçtı mı acaba kurtarmaya?
Aha.
O değil ki.
O değil. Kaçtı ya bu. Aha bak bak kaçıyor, gördün mü?
Harbiden ya.
Lan.
Messi kullanıyor.
Lan. Bana sıkıyor ya sağdan biri.
Hı hı. Sol orası.
<laughs> Sol. Pardon, solmuş burası.
<laughs> Oo. Adamsın lan sen.
<laughs>
<laughs> Tarlada biri mi var aşağıda sağda? O nasıl düşmedi?
Bilmiyorum. <laughs>
Önünde biri daha mı var onun? Aynen biri daha var önünde.
Evet evet. Aynen aynen, bot değil bunlar. Baksana, bot değil, bot değil. Önünde biri daha var. Beni fırlatsana, beni fırlatsana oraya.
Hı hı. Hadi
Beni fırlatsana oraya, beni fırlatsana oraya.
dönüş fırlatayım.
Fırlat fırlat hadi, vuruş bekleniyor dedim. Tam oraya. Lan her tarafa. <laughs> Sol ya. Fırlat. Helal lan sana. Adamsın lan sen. İki kişi miymiş bunlar?
Yok mu arkadaşları?
Yok ya, tüh ya. Arkadaşlar olsaydı iyiydi. Çek onu, hadi gidelim buradan. Aa, duydum adamları. Gel. Ay ay ay, Elif Elif Elif.
<laughs>
<laughs>
Ortaya alacaklar bizi.
Böyle bir şey olamaz. Ya alan dışı mecbur gelecek. Bu gitti. Can basıyorum, geliyorum. Lan neredesin abi?
Çok canını aldım.
Gördüm.
Şuraya geçmiş.